Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Ankara'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Enes Bey var. Kendileri bu bölgede spor alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Tabii ki detaylı olarak burada verilen hizmetler, faaliyetler neler kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Sizler de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ettik sizler.
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncesinde tabii ki de burada yapılan faaliyetleri sizlerden dinleyeceğiz. Ama biraz sizleri tanıyalım, aynı zamanda da firmamızı tanıyalım. Bu serüven nasıl başladı? Ne kadar zamandır bu sektördeyiz?
Ankara ZEN Spor Kulübü olarak bizler açıkçası buraya Ekim ayında açıldık. Ama yaklaşık altı yedi yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Bizler ekip olarak Hacettepe Üniversitesi'nde işleyişimizi devam ettiriyorduk. Hacettepe Üniversitesi'ndeki spor kulübünün başındaydım ben yaklaşık beş yıldır. Geçen sene yer konusunda üniversitemizle ilgili bir sorun yaşayınca bizler de üniversitedeki üç yüze yakın bir okçu ekip vardı. Bunlardan yedi kişilik kurucu ekiple beraber Ankara ZEN Spor Kulübü'nü Ümitköy'e açtık. Ve burada artık sadece Hacettepe'lileri değil, tüm Ankara halkına hizmet ediyoruz.
Evet. Şimdi genel anlamıyla burada yapılan faaliyetlerden de bahsetmenizi isteyeceğim sizden. Oklar görüyorum, atış yapılıyor. Evet ama tabii ki de sizleri yakalamışken soralım. Burada verilen hizmetler, faaliyetler nelerdir?
Bizler burada haftanın beş günü dört eğitmen bir fizyoterapist olarak sabah ondan akşam ona kadar açık bir şekilde eğitimler veriyoruz. Modern okçuluk üzerine eğitimler veriyoruz. Okçuluk deyince hemen karıştırılıyor. Biz geleneksel okçuluk değil, modern okçuluk üzerine eğitimler veriyoruz. Ve burada amacımız sporcu yetiştirmek üzerine kurulu. Altı yaşından itibaren eğitimler vermeye başlayaraktan yetmiş yaşına kadar elli altmış yaşında sporcularımız var. Okçuluğun en güzel yanı aslında bu spora başlamanın bir yaşının olmaması. En güzel olaylarından birisi o. Uygun ekipman olduğu sürece hiçbir yaş sınırlaması olmadan bu spora başlanılıp deneyimlenebiliyor ve profesyonel olarak devam edenler de mevcut.
Ee, aslında baktığınızda spor alanında hani çok da yaygın olarak göremediğimiz bir spor dalı diyebilirim. Ee, öncelikle merak ettiğim bir şey var. Ee, modern dediğiniz, modern ve geleneksel arasındaki fark nedir peki?
Aslında modern ve geleneksel arasındaki en büyük farklardan birisi geleneksel yaylar spor amacıyla üretilmemiş yaylardır. Öncesinde avcılık için, savaşlar için üretilmiş yaylar. Şu an günümüzde artık spor amaçlı kullanılsa da kuruluş, yapılış amacı spor için olmadığı için oradaki yararları biraz daha az seviyede olabiliyor. Modern okçulukta ise üzerindeki nişangah ve diğer ekipmanlar hem odaklanma üzerindeki etkisi hem duruş üzerindeki belli bir tekniğin tüm dünyada uygulanabilir belli bir tekniğin olması, sporcular üzerindeki konsantrasyon, dikkat dağınıklığı üzerindeki güzel etkileri, onların çözümlemesine yönelik etkileri daha fazla oluyor. Ve yay olarak da farklılıklar gö- gösteriliyor. İşte geleneksel yayda küçük diyebilirim, daha kısa yaylar kullanılıyorken olimpik yaylar direkt sporcunun boyuyla orantılı olması gerekiyor ve daha uzun yaylar kullanılıyor. Amaç farklı aslında, ikisindeki temel amaç farklı oluyor.
Aslında laf arasında tam da soracağım soruya biraz cevap almış oldum ama detaylı bir şekilde de dinlemek istiyorum. Peki bu sporun kişi üzerindeki etkileri nelerdir, faydaları nelerdir daha doğrusu?
Aslında bu sporun en büyük faydalarından e, konsantrasyon artırıcı bir spor. E, burada ve e, diğer sporlar gibi e, çok yorucu bir spor olmuyor. E, bizim şu an e, yedi yaşından altı yaşından itibaren sporcularımızın çok fazla olmasının en büyük etkisi de bu. E, veli artık şeyi istiyor. E, spor öğrenci spora gittikten sonrasında eve gelip çok yorgun düşmeden dersine devam etmesini istiyor. Bu spor aslında tam da böyle bir spor. E, sporcularımız burada iki saatlik antrenmandan sonrasında evlerine gidip e, düzgün bir şekilde derslerini çalışabiliyorlar. Hatta daha konsantre bir şekilde çalışabiliyorlar. Çünkü bizim spor çok hareketten öte odaklanmaya yönelik bir spor ve çizgiye geçip resmen iki saat boyunca aynı çizgiden sürekli aynı hareketleri yaparaktan atış yapmaya yönelik bir spor oluyor.
Evet.
Peki genel anlamıyla hani yarışmalara vesaire katılma durumlarınız oluyor mu?
Oluyor. Bizler Ankara Zen Spor Kulübü olarak ilk yarışmamıza Aralık ayında katıldık. Ee, geçen hafta da bir yarışmacımızla beraber Antalya'daki yetmiş metre yarışmasına, ilk yarışmamıza katıldık. on sekiz Mart Şehitleri yarışmasına. Bizler burada zaten temel amacımız sporcu yetiştirmeye yönelik bir algımız var. Burada saatlik eğitimler vermiyoruz. Bizim buradaki temel amacımız aylık veya işte yıllık üyeliklerle beraber sporcuyu bu spora kazandırmak ve sevenler sevenleri bu sporla tanıştırmak.
Evet. Peki kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı olabilir, bir web sitesi olabilir. Adını izleyenlerimiz için söyleyelim. Onlar da sizleri incelesinler, baksınlar.
Ankara Zen Spor Kulübü olarak Zen Okçuluk Instagram adresinde aktif olarak varız. Çalışmalarımızı orada paylaşıyoruz. Ve haftanın beş günü pazartesi, perşembe hariç kulübümüze gelip deneme atışları yapılabilirler. Ankara'daki spor severler veya okçuluğu deneyimlemek isteyenler haftanın beş günü kulüpteyiz.
Evet. Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sosyal medya hesapları üzerinden burayı çok daha detaylı ve yakından inceleyebilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Ankara'da devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.